Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeniden yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Evet, şu anda savaş topunda oynayacağız. Kardeşimle ve annem var yanımda. Onlarla birlikte bugün Brawl Stars'a girdik. Evet. Şu anda oyuna giriyoruz. Evet, bakalım karşıdakiler normal güçte, normal güçte. Bizim gücümüz daha yüksek gibi arkadaşlar. Evet. Annem, hem git gol at. Annem git gol at, git gol at. Beren kardeşim sen annenin arkasından git. Beren sen de annenin arkasından git kardeşim. Evet, adamları öldür Beren abi bir yandan sen. Evet, annem de golü attı ve 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Hop, adamlar şöyle geldi. Ultimizi bir doldurabilirsek eğer. Evet, büyüdük. Annem bana pas at. Pas at. Geçmedi. Hop. Ben şuradan çıktım arkadaşlar. Ve şöyle bir şut ve gol. 2-0 yendik. Evet. Yıldız oyuncu kardeşim olmuş. Ve çok alaşağıyı almış. Annem de çok iyileşmeyi almış. Artı 8 kupa almışız. Evet. O abi karşıdakiler bayağı bir güçlü bu sefer. Leon var. Leon olduğu için bayağı bir güçlü arkadaşlar. Belki yenemeyebiliriz ama biz yine de ümidimizi yitirmeyeceğiz abi. Biz yine de ümidimizi yitirmeyeceğiz. Evet, şu an Leon aldı geliyor. Leon. Leon önünü keserim abicim. Gel gel Leon. Gel abicim. Abisi gel abisi. Abisi öldü. Evet. Evet, hadi koşuyorum. Koşuyorum da. Evet, annem aldı geri. Evet. Yürüyün yürüyün. Ya bana niye veriyorsunuz? Bana niye veriyorsunuz? Kendiniz gitseydiniz ya. Bir baktım arkadaşlar topu bana atmışlar. Tabii önümde dolu olduğu için. Bak geliyor bak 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 bak. Bak geliyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Geliyordu. Geliyordu. Evet. Ay! Ta oradan gol attı adama bak ya. İnsaf insaf. Azıcık insaflı davranın lan. Abo. Ümit yitirmek yok. Yani hala daha bir şansımız var arkadaşlar. Evet. Hala daha bir şansımız var. Ümidimizi yitirmiş değiliz. Evet, şöyle büyüyelim. Hemen. Hemen seni de bir öldürelim abi. Evet, topa bana... Neyse, kendinizi de koyun. Hemen dur.
Evet annem gel. Bana pas atabilirsiniz. Atmayın atmayın. Bana pas atmayın. Ay, annem şimdi at. Annem at pası. Pay pasınıza. Adam gidiyor. Hayır. Görünmez oldu Leon. Leon görünmez. Hadi. İşte bu. 1-1. Ümidimizi yitirmiş değiliz arkadaşlar. Evet. Şu anda büyüdük. Ama hiçbir işe yaramadı tabii ki de. Evet, şu an kardeşim aldı. Veren. Yürü Veren. Atarsın kardeşim, yürü. Kendine güven. Ben de öldüm ya. Arkadaşlar çok rahat gol atabilirler. Hayır. Hayır geliyorlar. Hayır tut onu. Ah be. Neyse. Evet. Ay, güzel maçtı bence. Bence çok güzel maçtı. Çok çekişmeliydi arkadaşlar. Maç çok çekişmeliydi. Yıldız oyuncu bizim takım tabii ki de. Evet. Bu sefer de ben LARRY ile LAWRIE'yi alayım. Gerçi ben LARRY ile LAWRIE'yi almayacağım şimdi. Görevimiz var arkadaşlar. Bir görevimizi bitirelim, ondan sonra LARRY ile LAWRIE ile oynarız zaten. O karşıda Frank var. Frank'i biliyorsunuz öldürmek azıcık zor olduğu için adam bildiğiniz uçar gider. Evet, şu an da Yiğit sağ kanattan gidiyor. Yiğit, Yiğit, şut, hayır. Nasıl olur? Olmadı. Ah. Ben şok. Ben şok. O gol nasıl girmez? Ya tam çizgi üzerinde kaldı ya. Evet kardeşim gidelim. Ben senin arkandayım. Yürü yürü yürü. Yürü gol atmaya doğru. Beren sen git. Sen git. At Beren golü. At. Aferin be. Aferin. Arkadaşlar 1-0 öndeyiz. Evet. Şöyle büyüyelim. Hayır hayır hayır. Öldüm. Evet kardeşim öldür. Aferin Beren. Yürü golünü at. Yürü.
Annem arkandan geliyorum. Sen yürü dedim. Adam öldüm ben. Evet, şu anda bayağı çekişmeli maç. At kardeşim, pas. Pas at. At. Aferin. Ya bir Frank bir ultinle bizi vurma be. Of ya. Vurup vurup duruyor adama bak. Sinir etti adamı. Bir şununla bir görevi bitireyim de. Ben de bir Frank almazsam ben. Çok iyi fake yedi. Çok iyi fake yedi ve gol 2-0. Arkadaşlar 2-0 yaptık skoru. Ve biz yeniyoruz. Ve arkadaşlar görevimizi bitirdik. Şu anda görevimiz de geldi bitmiş olarak. Bir tane daha. O hadi bir güzel Süper Ender. Abi bir efsanevi yazsan çok güzel olurdu. Şu anda LARRY ile LAWRIE ile oynayacağım. Sözümü az daha unutuyordum. Evet. Evet, hemen size alalım. Abi hemen canlandı ya. Bir ölü kalaydın. Bir donaydın. Bak geliyor, bak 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 bak. Sanki ben ultimi atmayacağım hiç. Bay bay. 1-0 arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yeniyoruz. Evet, şöyle bir ulti. Hadi alın topu gidin. Hadi anneciğim. Alın topu gidin. Ben de geliyorum arkanızdan. Şöyle Larry'i bir daha attık. Geldim. Olmadı.
Evet, şu anda arkadaşlar Lowry'yi gönderdik. Ve gol 2-0. Arkadaşlar bunu da 2-0'lık üstünlükle tamamladık. Yıldız oyuncuyuz. 47.000 hasar vermişiz. 8 kişi öldürmüşüz. 3 kere de ölmüşüz. Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.